Bakın benim, oy benim pamuğuma bakın. Bekle bebeğim, abla şimdi mamamızı verecek. Mamaları mı bitmiş? Bebeklerimin mamaları mı bitmiş? Az mı kalmış? Şimdi ablaları verecek mamalarını. Şimdi. Hı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ay pamuğum. Pamuk. Pamuk. Hani bebeğim? Hı, bekle bebeğim. Bekle yesinler. Hadi bakalım. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Gelsin bebekler gelsin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hah. Gelsin bebekler. Hah. Hadi birlikte yiyin. Birlikte yiyin. Aa, Smokin ne oluyor? Olmaz öyle. Hadi birlikte yiyin bakalım. Hah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bebekler kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Hadi bakalım. Hı. Hı. Ay bebek. Gel oğlum sen de. Hah. Hah, kara kızım da burada yesin. Hah.